Çiğ köfte ayran seni beni hayran. I told you.
Çiğ köfte ayran.
Seni beni. Sen beni hayran.
Yeni manita elini kullanmadan alıyor. Eskisi alıyor, biri de arıyor, diğeri de sarıyor. Bakarlar momi hayatı yaşıyor. Wow. Resmimi baracak ama seks o kadar iki unutuyor. Dedi bu momi İtalyan, kesin ismi Luigi ya da Mario. Ey, çiğ köfte ayran ben sana hayran. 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 Çiğ köfte ayran, çiğ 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 köfte ayran. En la favela todo quieran comer çiğ köfte ayran. Çiğ çiğ köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Hey, Türkiye, Brasil, na batida do bailão. Çiğ köfte ayran, sabor, tempero e paixão. Eksin bana çok değişmişsin dedi. Bankamda bir milyon varken değişeceğim tabi. Kadınlar ve partiler olmasaydı şu an milyonu da geçerdi. Laf söylerler bir şey yapmadan üstümde cip.